Bugün bir mevzuat değil ama bir mevzuatın içindeki önemli bir hususla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Bildiğiniz üzere görevde yükselme sınavlarında 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu aslında tüm kamu kurumlarında yer alan bir mevzuat. Dolayısıyla ilgilendirmediği bir kurum olmadığını düşünüyorum. Ve burada da her zaman sınavda soru olarak önümüze gelen bir yer var. Bunlar da disiplin cezaları. E, mutlaka her sınavda, yani benim en azından gözlemlediğim, her sınavda bir tane en az disiplin cezaları ile ilgili soru gelir. Niye gelir? Çünkü en kafa karıştırıcı yerlerden biridir. Hem de soru sormanın en kolay olduğu yerlerden birisidir. Çünkü seçenekler fazla. Buradan çok rahat soru hazırlayan e, bir şekilde sınavlarda soru olarak önümüze getiriyor. Şimdi burada çalışırken ben özellikle görevde yükselme sınavlarına hazırlanırken ayrı bir doküman hazırlamıştım. Bu da ona benzeyen bir doküman, şu an ekranda gördüğünüz. Bunu tek tek ezberlemek mümkün değil. Hatta en son hazırlıktan sonra merak ettim. Dedim ki hani kaç tane ceza var? Bakın uyarma cezasına karşılık gelen eylem sayısı 8. Kınama 13. Kınama biraz fazla. Aylıktan kesme 7. Kademe 14. Kademe de biraz fazla. Çıkarma cezasına karşı gelen eylem sayısı da 12. Toplamda 26, 33, 46, 54 tane eylem var. Bu eylemlerin hepsini tek tek ezberlemeniz oldukça zor. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Bunları böyle bir tabloda öncelikle bir kafada yerleştirmek gerekiyor ve sonra sürekli soru çözmek gerekiyor. Yani disiplin cezalarına yönelik sorular çözmek gerekiyor. E, yoksa hani sınav anında şöyle gelen bir soruda işte aşağıdakilerden hangisi 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre uyarma cezasına karşılık gelen eylemlerden birisi değildir dediği an, şimdi orada dört tane uyarmadan veriyor. Bir tane işte kınama olabilir, işte ayıptan kesme olabilir falan filan. Onu oradan ayıklayıp bulmak kolay değil. Yani bazen seçici eylemler var. Şimdi birazdan onları bahsedeceğim. Ama bazen çok benzeyen eylemler var. Mesela şöyle örnek vereyim size. İşte dört tane uyarmadan verdi. İşte usulsüz müracaat, tasarruf tedbiri, geç gelme falan dedi. Şuraya bir tane de görev sırasında amire hal ve hareketiyle saygısız davranmak dedi.
Ya bunu o an orada ayıklamanız zor olabilir. Yani kafanız başka bir şeye gidebilir. Mesela daha ağır bir şey olsa mesela ne diyelim? Kademe ilerlemesinin durdurulmasından bir tane mesela. Mesela dese ki ticaret yapmak o akılda kalan bir şey. Bazen hani bu eylemler biraz da şöyle oluyor. Şimdi eğri eğri doğruya doğru. Her devlet memurunun disiplin cezalık bir durumu olmuyor. Olmasın da zaten. Yani ideal bir şey değildir. Ama bazı eylemleri biliriz mesela. Yani hani şunu ezberimizde tutamayız. Yani her gün amirine saygısız davranacaksın ya da bu zaten bizim kültürümüze de olan bir şey değildir. Üstüne saygısız davranacaksın. Neye karşılık gelir şuna bir bakayım demezsin ama mesela ticaret yapmak bazen akılda kalabilir. Yani bir sohbet ortamında geçebilir. Mesela yine şu eylem özellikle zaman zaman önümüze gelir mesela. Hani işte bir mal beyanında değişiklik olur. Bunun süresi içerisinde vermezsin. Aa evet bak o şöyle bir cezaya karşılık geliyordu diyebilirsin. Yani göreve sarhoş gelmek, içki içmek hani bunlar her zaman böyle düşünülen eylemler değildir haliyle. Ama bu gibi seçeneklerin çok olduğu yerlerde görevde yükselme sınavlarında yanlış yapmamak için eylemleri sık sık okumak gerekiyor. Yani akılda kalması açısından ve soru çözmek gerekiyor. Ben şimdi o yüzden böyle bir tabloyla çalışmıştım. Yani bu bir benim kendi tecrübem. Hani farklı yolu yöntemi olan arkadaşlar vardır ama buna bir de şimdi şöyle de yapamıyorsunuz. Yani ya buna da çok bakmayayım deme lüksünüz yok. Buradan soru gelir arkadaşlar. Yani buradan soru gelmeme gibi bir şansı yok. Dolayısıyla bu eylemleri ben şimdi buradaki 54 eylemin tamamını okumayacağım tabii ki sizlere. Yani bunu isteyenler hani mail olarak gönderebilirim ya da kendisi de yapabilir. Yani hani ben bunu yapmam. 10-15 dakikamı almıyor. Bunu 657'den bir tablo halinde kendiniz de yapabilirsiniz. Ama mutlaka buna ayrı bir doküman hazırlayıp bunu sürekli ayrı bir şekilde okumayı tavsiye ederim. Burada benim genel şöyle bir mantığım var. Tabii genel disiplin cezalarının işleyişinde de ya önce bir ağırlık olayı vardır. Yani şimdi eylemlere bakarsınız böyle. Yani mesela işte soru geldi. İşte usulsüz müracaat ve şikayette bulunmak. Yani bu ağır bir eylem midir? Değildir. Yani hani insan bunu yanlış da yapabilir. Yani hani nereye müracaat edeceğini bilmez. Yanlış bir başvuruda bulunur. Yani burada işte zaten uyarmanın karşılığına bakarsanız Ne diyor? Memura görevinde ve davranışlarda daha dikkatli ol. Yani hani bir ikaz gibi, uyarı bu hakikaten. Yani hani ya bunu yapma bak, hani bu doğru bir eylem değil anlamındadır bu. Dolayısıyla hani eylemlerin soruda geldiği zaman böyle ağırlığını da yorumlamak lazım. Hani o an ezberden bilemedin. İşte geldi, kafa karıştırıcı bir şey geldi. Ya hangisi daha ağır da hangisi daha hafif gibi düşünebilirsin. Yani hani ya da bunu mesela şöyle de verebilir. Kademe ile ilgili bir şey gelir. Aşağıdakilerden hangisi kademe ilerlemesine karşılık gelen eylemlerden biri değildir der. Şimdi mesela işte burada sarhoş gelmek var, göreve gelmemek var, çıkar sağlamak var, ticaret yapmak var, gerçeğe aykırı rapor, belge düzenlemek var. Bunlar çok aslında ciddi eylemler. Yani bunlardan bazıları ceza soruşturmasına da konu olur. Yani işte atıyorum gerçeğe aykırı rapor, belge düzenlemek. Yani ciddi eylemlerdir bunlar. Bir nevi sahtekarlık yapmaktır. Dolayısıyla görevi kötüye kullanmak eylemine de gider ceza kanununda. Dolayısıyla hani böyle bir eylemi görünce burada sonradan da işte atıyorum daha basit bir şey koy, işte kılık kıyafet hükümlerine aykırı davranmak. E buna yönelmek gerekiyor. Yani eylemleri kıyaslayarak da doğruya gidebilirsiniz. E, önce yorumlayarak da gitmek gerekiyor. Şimdi mesela kınamada şöyle bir şey var. Kınamada fazla ceza var. Yani yaklaşık 14 tane falan. Bir kusur olması gerekiyor. Yani ben mesela ona bakıyorum. Biraz daha hani uyarının bir tık üstü bu. Hani biraz daha artık dikkat edilmesi boyutunu geçmiş. Yani bir kusur işlemiş hakikaten yani. Baktığınız zaman eylemler de biraz ona uygun. Verilen emirlere itiraz et. Yani bu tekrarlanan bir eylemdir mutlaka. Yani hani bir seferlik değildir mesela. E, işte ve eşyaları özel işlerinde kullanmak gibi. Ondan sonra iş arkadaşlarına, mahiyetindeki personel ve iş sahiplerine kötü muamelede bulunmak gibi. Mesela şurada kusur ifadesi yine var. Bakın bazen hani bir kelimeden soruyu yakalarsınız. Yani kınamayı kusurla eşleştirip cezalarda biraz onu aramak gibi. Ayıptan kesme biraz daha ceza sayısı az. Burada yine eylemler giderek ağırlaş. Mesela burada bazı cezaları şöyle kodlamak gerekiyor. Bakın. Şimdi bir iki gün göreve gelmemek ayıptan kesme. Yani burada başlıyor mesela, tamam mı? Aslında daha doğrusu şöyle başlıyor. Bakın. Nerede, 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 nerede?
İşte göreve geç gelmek, erken ayrılmak, görev mahallini terk etmek. Yani burada bir göreve gelme var ama hani ya geç geliyor ya erken ayrılıyor ya yerinde olmuyor. İşte buradan başlıyor. İşte uyarmayla başlıyor. Daha sonra işte bu sefer göreve hiç gelmiyor. Yani bir veya iki gün göreve gelmiyor. Bu sabitse işte alttan kesme. Daha sonra bir iki gün 3-9'a çıkıyor bakın burada. Özürsüz ve kesintisiz. Buradaki kesintisiz de önemli. Yani 3 gün üst üste olması lazım. Yani iki gün geldi sonra bir gün değil. Kesintisiz 3-9 gün göreve gelmemek. Bu da kademeye karşılık geliyor. Şurada da özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün. Yani bu yıl bir yıl içerisinde bir toplam sayı 20'ye ulaşırsa artık daha ağır bir en ağır hatta eylemlerden birine, cezalardan birine geliyor. Bir de biliyorsunuz 10 gün üst üste gelmezse bir müstafi duruma düşme olayı var. Bir de şöyle bir durum var. Bu tabii işte 80 darbeleri, işte çeşitli darbe dönemlerindeki o ideolojik olaylar burada 657 57'ye de biraz yansımış. Mesela ideolojik eylemler biraz daha, mesela devlet memurundan çıkarma cezasının ilk kurallarına bakarsanız işte ideolojik veya siyasi amaçlarla kurumların huzur, hüküm düzenini bozmak, boykot, işgal, engelleme, iş yavaşlatma, grev gibi eylemle, grev biliyorsunuz memurlara yasak. Bunlar direkt devlet memurundan çıkarma cezasına karşılık geliyor. Yine yasaklanmış her türlü yayını, siyasi ideolojik. Yani bu biraz daha siyasi ideolojik cezalar, ağır cezalar. İşte yine 5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar, yurt dışındaki devletin itibarını düşürecek. Yurt dışına da çok devletimiz tabii önem veriyor. Yani bu ceza mesela kademe de olabilirdi, değil mi? Yani hani e, belki kademeye de kanun koyucu bunu koyabilirdi ama temsiliyet devlet memurluğunda çok önemli bir şey. Dolayısıyla devlet hani yurt dışındaki temsilimi en küçük zedeleyecek bir tutum davranışta bulunursan seni devlet memurluğundan atarım diyor. Onun dışında yine bu özellikle 15 Temmuz sürecinde de bir OHAL uzun süre yaşadık. İşte savaş, olağanüstü hal, genel afetler, yani buradaki hassas süreçlerde verilen emir ve görevleri yapmamak direkt devlet memurluğundan çıkarmaya karşılık gelmiş. Bir de şurada karıştırılan bir eylem var. Şimdi biliyorsunuz devlet memurları siyasi parti üyesi olamıyor. E, 657'de de siyasi partiye girmek direkt devlet memurluğundan çıkarmaya karşılık geliyor. Bazen şöyle oluyor, işte şuradaki herhangi bir siyasi parti yararına veya zararına faaliyette bulunmak kademeye karşılık geliyor. Bu da bazen hani ya siyasi parti üyeliği olan bir kişi atılıyorsa, çünkü o akılda kalıyor. Ya siyasi parti yararına zararına olan da herhalde atılır denilip yanlışa gidilebiliyor. Dolayısıyla hani burada buna dikkat etmek lazım. Çünkü benzer ifadeler akılda sınavda daha çok böyle geliyor gidiyor. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Onun dışında yine şu mesela, yani bazı eylemleri biraz böyle kafada böyle de kodlamak gerekiyor. Yani şimdi dediğim gibi tek tek buradaki 54 cezayı ezberleyemez. Yani çok daha iyi bir hafız zekası olması lazım, kuvveti olmak lazım ya da bütün mesaiyi, görevde yükselme mesaisini buna ayırmak gerekiyor. Tabii tonlarca mevzuat olduğu için sadece 657'nin içinde 200 madde var. Buna yönelemezsiniz ama buradaki bazı konuları kafada biraz böyle kodlamak gerekiyor. Yani ben çalışırken en azından böyle yaptığımı ifade edebilirim. Mesela burada da yetki almadan gizli bilgiler açıklamam. Şimdi biz de kamuda bu gizli bilgi, gizli belge açıklama olayı da hassas bir konu. Yani bu da baktığınız zaman şöyle okuduğunuzda ya evet bu kademe falan olabilir dersin ama e, şimdi sadece kendi kurumun itibariyle düşünmemen gerekiyor. İşte bir istihbarat kurumu olabilir. İşte emniyet teşkilatı olabilir, adliye olabilir. Çok önemli gizli bilgilerin olduğu kurumlarda çalışan kamu görevlileri var. Onlar da bu kanuna tabi haliyle. Dolayısıyla hani bu da yine kamu görevinden çıkarmaya karşılık geliyor. Genel olarak ben aslında burada yani bu konuda biraz size bir bakış açısı çizmeye çalıştım. Yine böyle bunu bir de 2547 için ayrı çekmeyi düşünüyorum. Çünkü orada da akademik cezalar var. Yani orada eylemler farklılaştı biliyorsunuz. Memurlar için bu cezalar uygulanıyor. Akademisyenler için 2547'deki cezalar uygulanıyor. Dolayısıyla onu biraz ayrı ele almamız lazım. Orada da yine böyle ince farklılıklar, dikkat edilmesi gereken yerler var. Bu konuya biraz ben herkesin ayrı çalışması gerektiğini düşündüğüm için böyle bir video çekmek istedim. Yine bu dokümanı Talep eden olursa paylaşmakta hiçbir beis yok ama dediğim gibi kendiniz de yapabilirsiniz. Ben sadece hani genel olarak dikkat edilmesi gereken cezalar ya da çalışılması gereken hususları sizle yapar. Ama en önemlisi bu cezaları ayrı ayrı gözden geçirip akılda kalıcı şekilde sürekli soru çözmek gerekiyor. Belki inşallah ilerleyen süreçte sadece cezalara yönelik bir soru hazırlayıp beraber de çözebiliriz. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka eğitim videosunda görüşmek üzere.